Bediüzzaman Said Nursi hakkında ne düşünüyorsunuz? Gençler çok fazla soruyor. Bugünlerde biliyorsunuz özellikle Risale-i Nur'larla çok fazla tanıyoruz.
Çok büyük bir İslam alimi, bir. İkincisi Allah dostu. Neden Allah dostu diyorum? Yani Allah dostu olabilmesi için keramet göstermesine gerek yok. Bir adamın Allah dostu olması tesirden ortaya çıkar. Tesiri ne kadar? Halk arasında keramet gösteriyorsa, uçuyorsa, kaçıyorsa Allah dostudur derler. Alakası yok. En büyük Allah dostları keramet göstermemiş Allah dostları var. Etraflarında binlerce insana vesile olmuşlar, yüzlerce talebe yetiştirmişler. En büyük keramet istikamettir. Alimler ve veliler ikiye ayrılırlar. Bir, hitabıyla tesir eden alimler. Mesela Timurtaş Hoca hitabıyla tesir eden bir alimdir. Şeyhim İhramcızade İsmail Hakkı Efendi hitabıyla tesir eden bir alimdir. Bir tane kitabı yok. Fakat hitabıyla etrafına yüzlerce binlerce insan toplamış, insan yetiştirmiş bir Allah dostu. Ama Bediüzzaman Said Nursi, Allah ona rahmet etsin, hitabıyla değil, kitabıyla tesir etmiş bir alimdir.
Amin.
Yalnız avantajı şu, söz uçar, yazı kalır. Said Nursi Hazretleri kitaplarıyla hitap etmiş, talebelerine demiş ki sözlerimi yazın. Çünkü devamlı bana fısıldıyorlar, hikmetler geliyor, fısıltı şu demektir. Ya alimler vefat etmiş alimler fısıldarlar, hikmetler akıtırlar, bilgilerini aktarırlar. Ya yaşayan Müslüman cinniler bilgilerini aktarırlar ya da melekler ilmi aktarırlar. Buna fısıltı denir. Yani ilham. Halk arasında ilham diye geçer bu. Şimdi bana fısıltılar geliyor, kalbim ilham alıyor. Bu anlatacağım şeyleri kayıtlara koyun, yazın. Ve talebeleri de o kitapları, kayıtları yazmışlar. Kitaplara dökmüşler. Kelimelerini değiştirmeden, biliyorsunuz tahrifçi bir hareket ortaya çıktı. FETÖ denen bir hareket, kelimelerini değiştirdiler. Yani sadeleştireceğiz ayağına, onun demediği şeyleri ona nispet ettiler. Ve Bediüzzaman Said Nursi'yi ehl-i sünnet alimi olmaktan çıkartıp ortaya Hristiyanları da meşru gören, Hristiyanların da kurtulacağını ortaya koyan bir FETÖ alimi olarak yansıtmaya çalıştılar. Başaramadılar elhamdülillah. Hala onun kitapları bir kelimesi dahi değiştirilmeden hizmetlerine devam etmektedir. Ben onun iki tane kitabını okudum. Bir Sözler, iki Asayı Musa ve yazılarında tesir gördüm. Yani ilmi olarak aktarım yapan alimler şöyledir. Kendilerinden önce yetişmiş olan alimlerden aldıkları bilgileri yaşarlar ve aktarırlar. Hikmet alan alimlerse aktarırken örneklendirme yaparlar. O olayı o kadar iyi anlamışlardır ki örneklendirme yaparlar. Örneklendirenler çok iyi anlayanlardır. Olayı örneklendirdiği zaman etrafındaki insanlar çok kolay anlarlar. Bu adamda hikmet var demektir. Bediüzzaman Said Nursi de bu hikmet ehli alimlerden bir tanesidir. Allah hizmetini kıyamete kadar devam ettirsin. Amin.